Merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hepiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte 9 Mayıs olduğu gibi Anneler Günü'nü kutlamak için bir şeyler yaptık.
Çok özel bir gün.
Evet. Ama şeyler mağazalara kapalı olduğu için özel bir şey yapamadık.
Şimdi aynen kendi el emeğimizle birkaç bir şey yaptık.
Evet.
Şimdi teker teker göstereyim. İlk ben göstereyim, sonra Şevval göstersin.
Tamam dur, ben kalkülleri kaldırıyorum.
Kanka bir videoyu kapatalım. Sen arkada Aynen.
Dur bir dakika, ben tutayım. Sen şimdi göstermeye çalış.
Evet, şimdi ben ilk başta böyle kağıttan gül demetleri yaptım.
Bir dakika.
Değişik şeyler yapmaya çalıştım. Annelerimizi yaptım. Anneler de bir çiçektir. Burada böyle anneler günü kutlu olsun seni seviyorum yazan kağıt.
Yakından göster.
Bir saniye şöyle olsun. Seni seviyorum, anneler günü kutlu olsun yazan böyle çok güzel bir kart yaptım.
Sonra bunu hepimiz biliyoruzdur ya.
Bir saniye, annelerimizin ismi yazıyor.
Benim anneme de yapmış Cemre.
Bu var böyle.
Böyle. Çok güzel. Tamam.
Şimdi videoyu durdur. Ben seninkileri göstereceğim.
Şimdi sıra benimkinde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Şevval gösterecek bize.
Arkadaşlar ben de böyle bir çiçek yaptım. Annemin beyaz çiçekleri sevdiğini bildiğim için şöyle bir çiçek yaptım. Güzel olmuş mu?
Evet, çok güzel olmuş.
Şimdi böyle benim zaten önceden vardı. Ablamın getirdiği bir kutu vardı. Bir hafta ya da 3-4 hafta oldu. Şöyle.
Şöyle havadan göstereyim, sen şey yap. Aynen.
Şöyle. Gel. Yani içinde de hediyeler var. Ay açamadım.
Alayım.
İçi full şey arkadaşlar, gül kurusu böyle içi.
Gül kurusu.
Burada da bir hediye var. Bunun içinde
Açmana gerek yok. Bileklik var. Annen açınca görürsünüz.
evet, aynen açında görüyorsunuz. Burada da bir resim var. Onu da açtığımızda görürsünüz. Sürpriz olsun benim. Çünkü zor bağlanıyorlar. İşte benimki de bu kadardı.
Evet. Evet arkadaşlar, bizim hediyelerimiz bu kadar. Şimdi annelerimizin yüzünü göstermeyeceğiz ama evet, evde açık gezdiği için
Çünkü kapalılar. Belki annem yazma takmıştı. Annemin yüzünü gösterebilirim.
ama şey yapabiliriz. Böyle alttan böyle çekip ayaklarını sadece gösterebiliriz.
Evet.
Şimdi annelerimize gösterme zamanı.
Arkadaşlar şu an annem odayı toparlıyor. Biraz dağınık olabilir gibi.
Göstereyim sadece. Gidiyoruz.
Anneler günü kutlu olsun.
Bu ne Şevval?
Anne kutlu olsun. Hediye bak.
Teşekkür ederim. Ben sevmiyorum öyle şeyler Şevval.
Tamam anne, bir şey olmaz. Anne bak, sana hediye yaptım.
Ha, sen bu gülü o yüzden mi yaptın?
Evet, çok güzel olmuş.
Güzel, beyaz gül.
Anne bak, burada da bir bileklik var. Bakalım. Resmi.
Benim için anneler günün kutlu olsun demesi kafi, yeterdir.
Anne her şey senin. Senin sevdiğin renklerden yaptım anne.
Bakayım.
Aç dur aç.
Güzel olmamış.
Anne.
Evet.
Gösterelim.
Çok güzel.
Anne bir de var.
Teşekkür ederim. Seni de öpeyim Cemre'cim.
Anne. Anne Cemre'nin de hediyesi var sana.
Teşekkürler.
Ay.
Bunların içinde değil tabii ki de.
Gülden ablaya da aldınız mı?
Anne şunu almadık.
Oo, biz onlara yaptık.
Kendimiz yaptık. Anne tak bakalım bunu eline.
Bu gelir mi elime?
Aha, gelir.
Bak bu Şevval bu bilekliği bana vermiş.
O diğerini de ben ona vermiştim önceden. Bak. Çok güzel bir bileklik oldu.
Çekeni göstereyim. Tamamdır.
Çok güzel oldu. Anne. <laughs> Anne bak bir çiçek çok güzel olmuş.
Güzel. Çok güzel beyaz gül.
Anne bu hediyeleri sakla, tamam mı?
Tamam.
Bunlar hep senin yanında kalsın.
Ben bunu canlı zannettim böyle görünce.
<laughs> Anne.
Eleyince kağıt kokladım. Kağıt olduğunu daha yeni anladım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben Şevval'in annesine hediye yapmışım. Onları götüreceğiz. Hadi gelin bakalım.
Bekleyin. Anne sıra Cemre'de.
Anneler günü kutlu olsun.
Bak anne, Cemre de sana yapmış.
Kadını havada yakaladık.
Teşekkür ederim Cemre'ciğim.
<laughs> Bir şey değil.
Sağ ol.
Anne o da yapmış.
Evet arkadaşlar, şimdi biz anneme götüreceğim. Yani içeri.
Evet, şu an yukarı kattan çıkıyoruz Cemre'nin evine doğru.
Evet, şu an en şeyleri ben anneme götüreceğim.
Kanka içeri girerek yapalım mı? Baban evde değil mi?
Kapıyı kapat. Kapat, kapat.
Arkadaşlar günü ben tutuyorum çünkü Cemre'nin elinde çok güzel durmuyor. İkide bir yere düşüyor diye ama çok güzel olmamış.
Tamam. Şimdi kapat, ben açacağım.
İki. Anneler günü kutlu olsun Gülcan abla.
Vallahi yarabbim ya. Kafayı yediniz herhalde.
Evet, biz bugün kafayı bulduk bir şeyler için. Canım annem.
Gülcan abla, anneler günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim kızım.
Niye böyle yaptın?
Düşüncesiz babaannenin arasında falan hiçbir şey yapmamış. Ben gittim onun babaannesine de yaptım anne. Düşüncesiz.
Ben babaanneme yaptım.
Evet yaptım.
Ver.
Bakayım. Yok daha vermedim.
Daha vermedim.
Bakayım. Bakayım.
Yusuf da size yapmış.
Anne değil mi? Benim anaokulunda sana yaptığım anneler günleri şeylerini bile kaldırıyor anne.
Evet, hepsini saklıyorum.
Evet.
Bediye abla diyor ki 40 yıllık 40 yıllık şeyleri ben bile hala saklıyorum. Evet arkadaşlar, annelerimize hediyelerimizi verdik.
Evet arkadaşlar. Evet.
Videoyu burada bitiriyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve küçük zil butonuna basmayı unutmayın. Size çok seviyoruz. Sevgiyle kalın. Çık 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 çık.